Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önümde görmüş olduğunuz Samsung Galaxy A04s'in kutu içeriğine ve teknik detaylarına yakından bakacağız. Şöyle yatırdığımız zaman direkt olarak çekmece şeklinde kutu dizaynı yapılmış. Hemen çıkarttıktan sonra bizi bir iç kutu karşılıyor. Bu iç kutunun içerisinde ise şöyle alt tarafından açtığımda hızlı başlangıç kılavuzu ve garanti belgemiz yer edinmiş. Hemen şunları kenara aldım. Şurada bir kulakçık var. Kulakçığı kaldırdıktan sonra beni cihazım karşılıyor. Cihazımı hemen şu yanındaki etiketinden bir açayım. Videonun içerisinde diğer detaylarından bahsedeceğim ama ilk olarak şöyle bir göz atmak istedim. Telefonumuzun siyah rengi oldukça parlak duruyor. Hemen şöyle kenara aldım. Kutunun iç tarafında bir adaptörümüz bizleri karşılıyor. Watt değerine baktığımda ise 15 wattlık bir güç bize sağladığını görebiliyoruz. Onu da hemen kenara aldım. Şöyle kablomuza gelecek olursam tip A'dan tip C şeklinde tasarlanmış. Şöyle açtığım zaman gayet yeterli bir boyuta sahip. Bunları da hemen bir kenara alıyorum. Kutumuzda son olarak alt kısımda sim iğnemiz yer alıyor. Bunun sayesinde de sim kartımızı rahatlıkla takabiliyoruz. Şimdi isterseniz cihazın tasarım ve teknik detaylarına geçelim. Şu kutuları ben bir kenara alayım. Hemen videomuza devam edelim. Telefonumuzun tasarımsal özelliklerine bakacak olursak çerçevesiyle arka kapağı birleşik olduğunu görebiliyoruz. Yani tek bir materyal tam olarak arkasına oturtturulmuş. Bu materyalin ise plastik olduğu gözümüze çarpıyor. Hemen arka kamera dizilimine baktığımızda üçlü bir kamera kompozisyonuyla karşılaşıyoruz. Onun yanında ise bir adet flaşımız konumlandırılmış. Şöyle yan taraflarına baktığımda bir adet güç tuşumuz, ses açıp kapama tuşumuz, alt kısmında tip C şarj girişimiz, hemen yanında hoparlörümüz, onun diğer yanında ise 3.5 mm'lik jack girişimiz konumlandırılmış. Diğer yanında ise sim kartımızı takabileceğimiz sim yuvamız yerleştirilmiş. Şimdi isterseniz gelin cihazımızın boyutlarından biraz bahsedeyim. Cihazımız boy olarak 164,7 mm, eni 76,7 mm, kalınlığı ise 9,1 mm. Tabi bu kompozisyondaki cihazımızın ağırlığına baktığımızda 195 gramlık bir ağırlık bizleri karşılıyor. Şimdi ben hemen ekran özelliklerine gelmek istiyorum. Ekran boyutumuza baktığımızda 6.5 inçlik bir ekran bizleri karşılıyor. Bunun yanında PLS bir panel kullanılmış. Bu panel bizlere çözünürlük olarak 720'ye 1600 HD Plus bir çözünürlük sağlıyor. Bu HD Plus çözünürlükte videolarımızı, filmlerimizi keyifli bir şekilde izleyebiliyoruz. Tabi burada da 270 ppi'lik piksel yoğunluğunu da unutmayalım. Bu da oldukça ekranımızın kalitesini destekliyor. Ek olarak da 90 Hz'lik bir ekran yenileme hızı da mevcut. Bu ekran yenileme hızı da sosyal medya gezinmelerimizde, oyunlarımızda oldukça keyifli dakikalar yaşatıyor. Bizlere keyifli deneyimler sunuyor. Son olarak ekran gövde oranımıza baktığımızda %80.04'lük bir ölçüyle karşılaşıyoruz. Hemen ben arka tarafını çevirip kameralarına gelmek istiyorum. Keza ana kameramız 50 megapiksel f1.8 diyafram açıklığına sahip. Bu kamera ile 1080p 30 fps videoları rahatlıkla çekebiliyoruz. Hemen altındaki ikinci kameramız ise f2.4 diyafram açıklığına sahip 2 megapiksel bir çözünürlükte ve makro çekimleri sağlayan kameramız. Onun altında son olarak yerleştiren üçüncü kameramız ise 2 megapiksel f2.4 bokeh efekti, yani derinlik algısı sağlayan lensimiz yerleştirilmiş. Hemen yanında ise flaşımızı görebiliyoruz. Ön tarafını Çevirdiğimizde damla çentik şeklinde öz çekim kameramız karşımıza çıkıyor. Bu kameramız ise 5 megapiksel f2.2 diyafram açıklığına sahip. Bununla ise 1080'e 30 FPS videoları rahatlıkla çekebiliyoruz.
Selamlar, bu görüntü kaydını Samsung Galaxy A04s tarafından yapıyorum.
Bu kameramız ise 5 megapiksel.
İç mekan performansına bakıyoruz. İsterseniz gelin şimdi dışarıdaki performansına bir göz atalım.
Bu kameramız ise 5 megapiksel.
Selamlar, bu video kaydını Samsung Galaxy A04s tarafından yapıyorum. 1080p 30 FPS bir video kaydındayız şu anda. Mikrofon da bu şekilde. Sizin düşünceleriniz neler aşağıda belirtmeyi unutmayın.
Şimdi isterseniz tasarımından, ekran boyutundan, kameralarından bahsettim. Biraz daha tekniğe ineyim. Teknik tarafta işlemci olarak Samsung Exynos 850 kullanılmış. 8 çekirdekli bir işlemci yapısında ve çekirdek frekansına baktığımız zaman 2 GHz'e kadar ulaşabiliyor. Bunu destekleyen grafik işlemcisi tarafında ise Mali G52 MP1 kullanılmış. Bu grafik işlemcisi de oldukça başarılı bir grafik işlemcisi ve bu kompozisyondaki Yonga setimiz 8 nanometrelik üretim teknolojisini barındırıyor. Bunun yanı sıra telefonumuzda 4 GB'lık RAM ve 64 GB'lık dahili bir depolama alanına sahip. Bunu da dilersek microSD kart desteğiyle 1 TB'a kadar yükseltebiliyoruz. Hemen teknik tarafı bitirdiğime göre batarya özelliklerine gelmek istiyorum. Bataryamız 5000 mAh'lik bir batarya. Bunu da kutu içerisinde çıkan 15 wattlık şarj ile rahatlıkla şarj edebiliyoruz. Uzun saatler kullanım sağlayabiliyoruz. Videonun başında bahsetmiştim. Güç tuşu hemen yanında yer alıyordu. Bu güç tuşuna ekstra olarak parmak izi okuyucu sensörü de yerleştirilmiş. Tabi güvenlik tarafında tek önlem bu değil. Ön kamera sayesinde yüz tanıma teknolojisini de bu cihazımızda kullanabiliyoruz. A04s'te ses tarafında da Dolby Atmos kullanılmış. Bu da dinlediğimiz şarkıları, müzikleri, videoları oldukça keyifli hale getiriyor. Elimde görmüş olduğunuz siyah rengi dışında telefonumuzun bakır ve beyaz rengi de mevcut. Siz de ürünle ilgili daha detaylı bilgi ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.